¿Qué argumentos puede tener alguien para decir que nosotros vamos a sufrir últimos quince minutos o veinte minutos? ¿Y qué argumentos? ¿En qué partido han visto que nosotros hemos sufrido últimos quince o veinte minutos? Primer partido de Antalya, quizás, un poquito. Otros partidos, contra Beşiktaş no hemos sufrido nada. Esto es un bla, bla, bla. Es muy fácil ser general después de la batalla, pero después de setenta minutos dos cero, si nosotros somos capaces de controlar mejor el juego, termina este partido cero tres. Y no como ha terminado. Y entonces pueden decir el de los planes lo que quieran.
Savaş sonrasında general olmak kolay aslında. İşler bittikten sonra konuşabilmek daha kolay. Çünkü bir şey söylerken bir argümana dayalı olması lazım. Örneğin bunları ifade ederken hangi argüman, hangi kanıt ya da hangi düşünceyle bunları söylediklerini ifade edilmesi lazım. Örneğin şöyle bakabilirsiniz. Hangi maçımızda, hangi maçımızda bizim takımımız son dakikalarda sıkıntı yaşadı, daha oyundan düştü. Örneğin belki bir tek Antalya maçını sayabilirsiniz. Diğer maçların hiçbirinde bunu yaşamadık. Örneğin en son maçımız yine Beşiktaş maçında bu takımımız hiçbir şekilde bu sıkıntıları yaşamadı. Son on beş yirmi dakikada sizin bahsettiğiniz yorumlara argüman oluşturabilecek, kanıt oluşturabilecek herhangi bir sıkıntı yaşamadı. Dolayısıyla bunu ifade ederken bunu bir argümana dayandırmak, bunu bir kanıta dayandırmak gerekir. Ama hep söylediğim gibi aslında savaşın sonrasında işler bittikten sonra general olmak, yorum yapabilmek çok kolay.
Hoy ellos han tenido también mucha suerte de tres tiros a portería, han marcado tres goles.
Bugün ayrıca rakibimiz çok da şanslıydı. Üç tane kaleyi bulan şutları vardı ve üç gol buldular bugün.
Pero siempre los ganadores escriben la historia.
Ama hep tarihi her zaman kazananlar yazar, böyledir. Hatayspor tabii ki iyi bir takım. Zaten bundan da bahsetmiştik ama bugün rakibimiz ilk yetmiş dakika özelinde bakacak olursanız eğer bu hücumda yaratabileceklerini, yani son belki yirmi dakika yarattıklarının hiçbirini ilk yetmiş dakikada bize gösteremediler. Bu da aslında bizim yaptığımız şeylerden bir tanesi. Gol şansı olarak bakacak olursanız eğer rakibimize aslında sıfır gol şansı verdik. Çünkü ilk yetmiş dakikada rakibimiz gol şansı bulamadı. Yediğimiz goller bizim zayıflıklarımız, belki bizim hatalarımızdan kaynaklanan goller ama onun dışında eğer son yirmi dakika maçı kontrol edebilseydik biraz daha bu sonuç tabii ki böyle olmayacaktı ve çok daha farklı bir sonuçla karşılaşacaktı.
Vamos a analizarlo, vamos a analizarlo como siempre después de partidos, cuando ganamos y cuando perdemos lo analizamos. Y, y bueno, intentar en el próximo partido de, de no cometer errores, de marcar goles como hemos marcado también hoy. Uh, pero este equipo generalmente, no solamente desde que estoy yo aquí, sino generalmente encaja muchísimos goles. Esto es lo que no me gusta. Yo digo, yo siempre hablo de la estabilidad defensiva y es que no la hay, es que no la hay. Igual, pues falta un poco de sacrificio, último sacrificio, última gana de ganar el partido.
Eh, en esto tenemos que trabajar, en esto tenemos que trabajar, pero luego contra Beşiktaş tenemos un partido casi perfecto. Y luego hoy contra Hatay, setenta minutos, bueno, se puede jugar mejor, se puede jugar mejor, pero vamos ganando dos cero sin darle al, al, al contrario ni una ocasión de gol. Y luego perdemos todo en los últimos veinte minutos. Esto es lo que no puede suceder a un equipo como Trabzonspor.
Bunun analizi yapacağız tabii ki. Analizi yaptıktan sonra oyuncularımızla bunun detaylı konuşmasını yapacağız. Her zaman analiz yapıyoruz. Kazansak da kaybetsek de her maçtan sonra hataları tekrarlamamak, yaptık, yaptığımız yanlış şeyleri tekrarlamamak, aynı golleri yememek ya da benzer hataları yapmamak adına oyuncularımızla her zaman bunu konuşuyoruz. Takımın sıkıntısı aslında bu. Benim gelişimden önceki dönemde de, daha önceki dönemlerde de belki gol yeme sıkıntısı vardı. Bu da benim kesinlikle hoşuma gitmeyen bir durum. Zaten bizim de üzerine çalıştığımız şey defansif stabilite. Biz de bunu sağlamaya çalışıyoruz. Eğer bunu sağlayabilseydik belki de o son adımları atabilseydik, belki o son azmi gösterebilseydik, o son fedakarlığı yapabilseydik belki bugün sonuç tabii ki farklı olabilirdi. Örneğin Beşiktaş maçına baktığınızda belki de harika bir maç çıkardık. Tamamıyla neredeyse harika bir maç geçti bizim adımıza. Bugün yetmiş dakikalık bölümü değerlendirecek olursak eğer iyiydik, kötü değildik. iki sıfırda öne de geçtik aslında. Daha da iyi oynayabilirdik belki. Ama dediğim gibi Trabzonspor gibi bir takımda bunun olmaması gerekir. O son on beş yirmi dakikalık bölümün yaşanmaması gerekir. Biz de onu oyuncularımızla bu konuyu oturup kesinlikle tabii ki tartışacağız ve aynı hataları yapmamak adına konuşacağız.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
Teşekkürler.